Sümeyye bak sana ne getiriyorum. Boyalarımıza bak. Şimdi boya yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Ellerini aç sen. Ben senin eline şimdi boya sıkacağım. Hayır, ver bana.
Tamam, açayım.
Sen bana getir ablacığım. Sen elini aç. Ben sana boya sıkacağım, tamam mı? Getir bakalım. Tamam. Şimdi ellerini birleştir. Ve baskını yap bakalım. Nasıl olacak? İlk önce buraya yap. <laughs> Yavaş yap Sümeyye. Ne kadar hızlı yaptın öyle. Olmadı. Gel birazcık daha dökelim. Dur. Heh. Şimdi iyice eline sür. Yavaş yap elini.
Arkasına yapayım mı?
Şuraya yap. Şuraya.
Hayır, arkasına çevir.
Yap bakalım.
Aa, ben...
Ama elin kurumadan yap.
Tamam.
Kaldır. Aa, ne kadar güzel oldu. Şimdi hangi rengi yapalım? Kahverengi yapalım mı?
Hayır, bu.
Mor mu?
Hı hı.
Tamam. Getir bakalım elini. Döküyoruz.
Ay, çok güzel.
Yap bakalım. Sür iyice. Şuraya yap. Yap elini şimdi.
Oo.
Bak ne kadar güzel oldu.
Hadi.
Bir tane daha yapabilirsin şu kağıda.
Tamam.
Bir tane daha yap istersen. Mor baskılı oldu. Çok güzel oldu Sümeyye ya.
Ama mor daha güzel olmuş.
Mor daha güzel oldu. Pembe de güzel oldu. Mor ama daha güzel oldu. Altına da yap hadi bir tane daha.
Bak.
Altına da yap hadi. El, ama elinin üstüne yapma Sümeyye.
Aa, masaya değdi.
<laughs> Masaya değmesin, dikkat et ablacığım. Bunu bu tarafa çekelim şimdi. Şimdi şuna yapıyoruz, şu diğerini. Bu sefer kahverengi yapalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Kahverengiyi açayım.
Sonra yine siyah yapalım. Sonra yine e, mor yapalım. Tamam mı?
Şöyle de sıkalım. Hı. Yap bakalım. Yap bakalım şimdi. Yavaş vur Sümeyye ellerini.
Aa,
Üstüne de yap.
masaya değmiş.
Masaya değdirmeden yap. Heh. Bak çok güzel oldu. Kaldır elini. Çok güzel oldu değil mi?
Hadi şimdi siyah.
Kahverengi yaptık. Mor yaptık.
Siyah.
Bir de pembe yaptık. Üç tane yaptık. Bir tane de siyah yapalım.
Aa, bunun arkasına yapalım. Bir de.
Siyah yapalım şimdi. Getir elini. Elini birleştir.
Bekle.
Tamam, yap bakalım.
Ama siyah yetmedi. Bir daha dök.
Yok yok yeter.
Yetmez.
İyice elini sür. Yap şimdi. Yavaş yap ama.
Hmm, çok yetti.
Tamam, yap şimdi.
Hadi bir tane de mor sık, mor.
Güzel oldu değil mi? Mor mu istiyorsun? Tamam.
Evet.
Ondan sonra ellerimizi yıkayacağız. Tamam mı? Getir elini.
Tamam. Bir tane de pembe sıkacaksın ama.
Getir. Hı. Buna da sıkalım.
Ona çok sık.
Tamam. Biraz daha sıkayım mı?
Sık yetmedi.
Ah. Hepsini sıktık vallahi. Hadi Sümeyye yap bakalım nasıl olacak şimdi.
Bir tane de pembe sıkacağım, bitecek.
Pembeyi de yapalım.
Hadi pembe. Ama pembeyi çok sık.
Bak artık renkler karıştı iyice. Değil mi?
Evet, ondan pembeyi çok sıkmalıyız. Sıkalım mı çok?
Tamam sıkalım. Getir bakayım elini.
Çok sık.
Sıkıyorum hepsini.
Hemen. Bir de öbürüne sık.
Tamam. Yap bakalım. Yap bakalım nasıl olacak.
Ama pembeye dönüşmemiş.
İşte elinde çok renk var. O yüzden öyle oluyor. Bas bakalım elini şimdi.
Bekle.
Güzelce ellerini bas.
Olmamış ki, mor olmuş.
<laughs> Bas bakalım elini. Ne çıktı?
Aa.
Ama azıcık pembe renk görünüyor değil mi? Bu mor oldu. Bu azıcık pembe oldu. Bunlar siyah oldu. Burada da var.
Evet.
Burası da mor oldu değil mi ablacığım? Mor renkli yaptık.
Evet.
Burası da pembe oldu ve mor oldu. Burada siyah oldu. Bu kadar.